Ma gome veşeye ra vejîya, ma şon. Ulaş Vakit, Abbas Karabulut, Aziz Vakit, Erol Meydan, Tonda Sefir, Muhammed İkbal Meydan, Mehmet Meydan, Sabahattin Karabulut, Mehmet Ünal, İsmail Tunç. İsmail Tunç Ramal.
Allah to ra razî bo, mamosta.
To ra zî razî bo. Înca zî gome veşeyo. Ma şon het kerê gomîya.
Bin kerê zimî ra.
Qarşu kerê zimî.
Bir kina haber istersen. Ana bir.
Înca zî bin kerê Çirik o.
Çirik. Belki inca bin bir aw bîya coka bin kerê Çirik a.
Çirik înca ra vun aw berdin başka ca herhal. Ay ra vun Çirik tira. Nêzo.
Ez Ezîza ma pê mendî ya.
Înca cay lûn o yê?
He. En zaf lû ha înca yê. Ay verînoz ma vatinî. Ma Lewe ek hanî ha bana.
Ni keremî.
Tamam. Bu ina şelak aç. Bu çi? Telefon geldi.
Çar uca ez vûn est ya İsmail abi. Ha?
Muhtar.
Ma şon het kerê gomîya. Ez ana, ana weş, ana weş, ana pêra.
Şalabaro mühendisi.
Şalabaro mühendisi.
Külçü bölümü.
İşçi bölümü.
Külçü, külçü.
Külçü, pardon, işçi değilmiş.
İşçi değil, külçü.
Ma şun Kerre Gumî.
Teşekkür ederim hocam.
Ma uca gom vinden, ma aca ra şun Kerre Zimî.
Hasan hocam dur.
Ma çay non sere. Ondan sonra Kerre Gumî ra, uca ra şey.
Aleyküm selam, selam.
Abi bak şey.
Gumo veşaye ra aw komo.
Ha, dur. Bak canlı yayın yapıyorum sana. Duyuyor musun abi, yer tarif ediyorum.
Evet. Ma şî Kerre Çirik, Kerre Çirik ra ma şî Gumo Veşaye. Ma amê şun Kerre Gumî.
Eyvallah.
Kerre Gumî di yerleşim yeri yo. Kerre Gumo Veşaye ra aw dekerda Kungo. Yerleşim yeri dormê Kerre Gumî yo.
Tamam işte.
Yani
belki aya ra vun Kerre Çirik, aca ra erdin.
Aca ra aw ardin, Kungon ardin.
He.
Inca ra berdin, inca yerleşim yeri.
He.
Böyle bölge yerleşim yeri.
Ino bölge yerleşim yeri.
Bind inca.
Bind inca. Inca von Birnîşî.
İsmail abi. Kek İsmail. Inca yerleşim yeri.
He. Şey, ana dormê kerrî.
Kemalettin Yılman daha uzun. Eno cor di vonê gözetleme kulesi bîyo yo ara. Cayîno zî belî yo, henû henû belî yo. Înca İpek Yolu von, înca ra vîyartinî. Kervan güvenliği için. Vaş epey bîyo gird. Inkê hîn tehlikelî yo, hawa zî bîyo germ. Gormar falan estî. Ma diqqetlî şon.
Mehmet, Mehmet, zaf sivik şon ti ha. Wele ti zaf sivik şon Mehmet.
Tu ma qefelnay Mehmet ya.
Hani rehber ma zaf.
Çaroz bîgî.
Çubuk görüş sahasını.
Çaro bîg ma çay pojên.
Eli boş olan Aziz abi doyuyor hangi? Kaç yakın.
Çubukları alsana.
Bölünük ha.
Görünür ya.
Çi bölünü Abbas?
Ma vejê Kerrê Gomî ser. Of. Vallahi ma tam zilmê vejê. Nura xilo konca? Serd o.
Kom nêkena onca. He, her roj gêren ya.
Kerrê Gomî amey gêrên xil kendo. Ismarino, ismarîn, teze. In kerron demîr esto. Makîne ötmüş bena o yemon qey xiznaya heme ca kenîn. Nihayet ma amê Kerrê Gomî ser. Dikkat ki İsmail abi. Epey berz o. Kerrê Gomî. En qul çal Kerrê Çirik ra dim inca zî esta, inca daha ana sey wadîya. Kişîn dökte de epey. Inca toy von zaxîre, toy von aw. Depolamış ken. Onca viraşto bölüyor. Gözetleme yeri olabilir. Inca zî esto. Ca viraşte. Inca zî viraşto. Ame Kerrê Gomî, Kerrê Zimî.